Evde misafirler var. Yaklaşık olarak böyle dört aile falan toplanmışlar. Ben de böyle salona bazen koşuyorum. Dikkat çekmek ister ya küçük çocuklar. Ben de öyleydim hepimizde olduğu gibi. Salona bazen giriyorum. Bak yapıp kaçıyorum falan. Amına koyayım, millet sohbet ediyor. Ne yapıyorsun gerizekalı. Bir gün girdim. Misafirlerden de biri Kemal abi diye bir abimiz. Böyle gel lan buraya falan yaptı. Aa! Falan derken beni böyle tuttu. Havaya kaldırdı. Tersten. Ben bir osurdum abi. Yani osurdum dedim, küçük çocuğum yani böyle. Bırt diye bir şey çıktı. Adamın böyle sağ alt çenesine doğru. Aşırı utanmıştım. Kıpkırmızı olmuştum böyle. Bütün o misafirde oturan herkes bana bakıyor. <laughs> Falan. Aa, ayıp oğlum. Sanki isteyerek osurdum. Herif öyle bir çevirdi ki karnımdan. Gaz çıktı abi, ben ne yapayım yani. Annem akşam böyle bana bir trip falan atıyor. Aa tipte osurdum ya. Gaz çıktı alt tarafı yani. Bak bu